Evet, Urfalıların eğlencesi bitti.
Ben böyle durayım sen.
Eğlence bitti.
Ekip yetersiz ama.
Sence doyumlu mu şey mi?
Sadece sesle var bir sıkıntı.
Güle güle, güle güle. Yine bekleriz değil mi? Yine isteriz. Abla doydun mu eğlenceye? Bir daha gelecek misin?
Geleceğim. Bunları nereden alacağız?
Bakırköy Haber Gazetesi. YouTube'a yaz. Bakırköy Haber Gazetesi.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel bir güle güle, güle güle. Abi YouTube'da bulabilirsin. Bakırköy Haber Gazetesi videoları.
Bakırköy Haber.
Bakırköy'den haber.
Tamam.
Yakışıklı bir güle güle. Yine buluşmak üzere de. Halil Başkan de.
Halil Başkan her şey için çok sağ olun.
Bir daha bekleriz de. Evet başkanım. Güle güle. Doymadık değil mi?
Evet.
Doymadık.
Evet, eline sağlık.
Doydun mu amca? Doydun mu? Güzel oldu mu?
Çok güzel.
Güzel oldu değil mi? Harika. Yakışıklı beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
O zaman başkan sadece çocuklara eğlendirsin. Değil mi?
Başkanım sadece çocuklara eğlendim.
Harikasın. Nasıl abi?
Harika, tebrik ediyorum. Çok güzel oldu.
Do- doymadınız değil mi?
Hayır, doydum, doydum.
Harika, harika.
Çok teşekkür ederim. Her şey çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Sanki Siverek'e gittik ya.
O zaman Urfa'ya bir daha istesinler başkan.
Bir daha istiyorum.
Bence.
En kısa zamanda.
Evet.
Gerçekten çok keyifli bir şeydi. Keyifli bir geziydi. Teşekkür ederim.
Abla işte bunlar sili, siverek, Siverekli. Özelliği var.
Siverek'e teşekkür ederim.
Ne istiyorsun, bir daha istiyor musun?
Ne?
Bir daha olsun mu? Ne diyorsun? Başkan çocuklara yapsın bir de. Sadece çocuklara.
Teşekkür ederim.
Beğendiniz mi ablam?
Beğendim, çok güzeldi.
Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Harika.
Harika.
Beğendin mi abla?
Ne diyorsun başkan, bir daha yapsın buna?
Evet, tekrarını güzel, çok güzel program oldu. Emeği geçen başkana ve yönetim kuruluna teşekkür ederim. Doğu Güneydoğu Kültür Sanat Derneği Genel Başkan Yardımcısı olarak katkı sağladım.
Süper.
Katılan herkese teşekkür ederiz.
Dernekçilik bir dayanışmadır değil mi?
Aynen.
Harika.
Teşekkür ederim.
Evet abim. Bayrağımı aş- aşırdım.
Bayrağı dükkana götüreceğim, dükkanda asacağım.
Süpersin.
Sağ ol. <laughs> Almanya'ya götürüp dükkanda asacağım.
Süper süper. Abla daha karpuz kesecektik. Nereye gidiyorsun?
Valla daha köftemi yiyemedim oynamaktan.